Kardeşim bak bu tren yolunda pusu kurmuşlar, ha dikkatli olun. Ben üstten gideceğim, adamlara o üstten bakacağım. Bakalım gerçekten pusu var mı yok mu?
Abi dikkat et kendine Batusun, bak yeni başlamışsın oyuna, dikkat et vallahi.
Kardeşim biz dikkat etmeyiz, dikkat çekeriz, hadi bak. Ulan! Oo, suya bak ya. Abi ben nefret ediyorum. Böyle şeyler hep başıma mı geliyor? Kardeşim help me. Kardeşim help me. Bak adamlar benimle dalga geçiyor. Bak dans yapıyorlar kardeşim, tanıdılar beni.
Abi sen botsan ben ne yapayım, gelmeye çalışıyorum işte. Gelirsem kaç kişiler abi?
Kardeşim galiba bunlar takımlar. Ne nane yedin sen, alamayacağız bunları.
Alırsam bu videomuza 100K beğeni gelir mi?
Lan gel yeter ki al kardeşim, gel bak beni bıçaklayacaklar gibi ben hissediyorum ya. Aha vallahi bak ben biliyorum bıçaklayacaklar, al işte. Vallahi psikopat lan bunlar kardeşim. 100K beğeni gelmez ya, çok zor.
Abi geldim bak, abi geldim bak, e-sporcu taktiği yapacağım. Bir adamdan görmüştüm. Molotof'u duvarın içinden atıyor ve molotof gerçekten duvarın içinden geçerli oluyor. Hepsi düşüyor. Oo! Abi bu arada ünlü de var beraber onlar da.
Ne ünlüsü, beni kaldır ya. Ünlü yok Cano ya. Ünlü yok, ünlü yok, ünlü yok, sakin. Beni kaldır, adamsın lan sen. Adamsın, ne yaptın sen böyle? O bıçak, bana bıçak çekene bıçak atacağım şimdi, beklesin o. İçimde kalmasın, kendini kaldırıyor bir de. Ulan sen var ya, al işte Ertuğrul'muş.
Abi ben olmasaydım sen yine zortun yani. Bana bir teşekkür eder misin?
Ha, yürü git kardeşim, sen olmasan ben yine başarırdım.